Memleketimde bir kurumda altı yıldır görev yapıyordum. O altı yılda sık sık dağlardaki maden ocaklarına gider, araştırmalar yapardık. Doğayı, yaban hayatını işte o araştırmalarla sevmiştim. Ramazan Hoca diye bir arkadaşım vardı. Kendisi balık avlamayı çok severdi. Sık sık onunla göletlere, barajlara gider, hem piknik yapar hem de avlanırdık. Çoğu zaman yatılı olarak kalırdık. Yanımızda çadırlarımız olur, bazen kalışımız üç günü bulurdu. Önceki yıllarda yapımı tamamlanmış bir gölet vardı. Mavi ile yeşili buluşturan manzaraları muhteşemdi. Etrafında yoğun çam ağaçları bulunuyordu. En güzeli ise göletin yakınında herhangi bir yerleşim yerinin olmamasıydı. En yakındaki yazlıkçı yerleşim yeri bir iki kilometre uzaklıktaydı. üç dört yazlığın yan yana olmasıyla orası küçücük bir yerleşim yeri olur. Yolun devamında birkaç yazlığın yan yana olmasıyla başka bir yerleşim yeri olur. Bu şekilde sırayla devam ederdi. Ta ilerideki yazlıkçıların merkezi sayılan yere kadar. Merkez içinde çay ocağı, bakkal dükkanı, manav, fırın bulunan on beş haneli bir yerdi. Yazlıkçıların merkezinden sonra diğer köylerin ana yoluna ulaşan o kestirme yol tamamen toprak olup yol çok tenha bir yerdi. Orası bir vadinin içinden geçerdi. O yolun tam ana yolla birleştiği yerde bir köy vardı. Aslında yazlıkçıların olduğu yerden direkt ilçeye giden yeni yapılmış bir yol daha vardı. Ama biz o yaz aylarında Ramazan Hoca ile köy tarafından geldiğimiz için o yolu seçer, gölete öyle gelirdik. Sonraki günlerde tek başıma gölete birkaç defa günübirlik geldim. İşte o sıralar kız arkadaşımla ufak tefek sorunlar yaşıyordum. Sonra bir şeyleri bahane ederek ayrıldı benden. O benden ayrılalı yaklaşık bir ay olmuştu. Şu an bile unutamıyorum o geceyi. Saat on iki gibi ondan bir mesaj gelmişti. Mesaj kutusunu açtığımda ben artık seninle devam etmeyeceğim diye yazıyordu. Birkaç defa aradıysam da telefonu kapalıydı. Ertesi gün yine kapalıydı. Bir sonraki gün tekrar aradım. Bu sefer aradığınız numara kullanılmamaktadır diyordu. Evleri bize yakın bir beldedeydi ama yerini tam bilmiyordum. Böylece bir ay boyunca gizli numaradan ya da hiç tanımadığım bir numaradan beni arayan birini bekledim. Sabah ne zaman telefonu açsam ne mesaj kutusunda bir mesaj ne de herhangi bir cevapsız arama görmüştüm. Dün de arkadaşımın biri onun başka birisiyle görüştüğünü söyleyince yıkılmıştım. Bunu duyduğum yerde hattımı hemen kırdım. Onunla saatlerce konuştuğumuz bu numaranın artık kullanılmaya hakkı yoktu.
Ertesi gün izin işlerini hallettim. Diğer günde yirmi bir Eylül iki bin altı tarihinde o gölete yeni yapılmış yoldan gitmeye hazırlandım. Balık malzemelerini, kıyafetlerimi ve erzakımı fazla fazla aldım. Ne kadar kalacağım belli değildi. İlçeden kırk kilometre uzaklıktaki gölete ikindi vakti ulaştım. Hattı kırdıktan sonra numaramı bilinmeyenlerde gizli kalacak şekilde yeni bir hat almıştım. Oralarda telefon genelde çekmezdi. Birini arayacak olsam tepeye çıkmam yeterliydi. İlk günler göletin etrafında benimle birlikte balık avlayan kişiler vardı. Akşam on ikiye kadar göletin kenarlarında balık avlayan birkaç kişi de oluyordu. on ikiden sonra tek başıma oluyordum yani. Anlayacağınız bir ben sabahlıyordum. Böyle birkaç gün devam etti. Sanki o suyun etrafında her gün bir kişi azalıyordu. Üçüncü günde gündüz vakti benden başka kimseler kalmadı. Ramazan ayına girdiğimiz için gölete gelmiyorlar diye düşündüm. Ertesi günü bu şekilde tek başıma göletin kenarında vakit geçirdim. Beşinci günü gündüz vakti yazlıkçıların yerlerine, sonra merkezine doğru bir tur atayım dedim. Yazlıkçıların evi tamamen boştu. Merkezde ise sadece bir bakkal dükkanı vardı. Ama onun içinde pek bir malzeme yoktu. Gölete geri döndüm ama bu durumdan memnun olmuştum. Aslında ıssızlık benim tam aradığım şeydi. Kimse olmasın. Doğayla baş başa kalayım. O beş gün boyunca birkaç kilo balık yakalamıştım. Çoğunu geriye bırakıyordum. Amaç balık tutmak değildi. Dediğim gibi doğayla baş başa kalmaktı. O gün çadırımı suyun kenarına değil, o çam ağaçlarının arasına kurdum. O gece nedense canım balık yemek istemedi. Tüm oltalarımı suya bırakmıştım. Zil çalarsa duyabilirdim. Bir tane kalın bir misina ve ucunda da büyükçe bir çengel vardı. Ne olur ne olmaz diye onu da suyun içine bırakmıştım. Büyük bir balık takılırsa misina yanımda olmalıydı. Onun için oltanın ucuna zil takmadan hemen yanımdaki bir ağaca bağlamıştım. Gerilme hareketinden anlayabilirdim. Çadırın kenarında çerez atıştırıyordum. Ağaca bağladığım makara öyle bir döndü ki makarayı hemen elimle yakalayıp misinayı belime doladım. Suyun içindeki her neyse beni müthiş bir kuvvetle suya doğru çekti. Suyun kenarında kesilmiş bir ağaç vardı. Ben ondan destek alıyordum. Ama içerideki öyle bir geriyordu ki oltayı, bir süre böyle mücadele ettik. Sanırım kancanın olduğu yerden olta koptu. Ben geriye doğru düşerken o içerideki daha derinliklere doğru kayboldu. Göletin içine birisi kocaman aynalı sazan atmıştır diye düşündüm. Ertesi gün tepeye çıkıp edebiyat öğretmenliği yapan Ramazan Hoca'ya durumu anlattım. Sakin sakin beni dinledi. Fakat bana gelemeyeceğini söyledi. O zamanlar Ermenek ilçesinde değil, bizim yere çok uzak bir ilde, yani Isparta'da görev yapıyordu.
Belki de bana inanmamıştı. Ama yine de o usta balıkçı bana ne yapmam gerektiğini heyecanlı heyecanlı anlattı. Küçük bir kayık bulabilir misin dedi. Evet, bulabilirim dedim. Kayıkla birlikte suyun ortasına gidebilirsin. Balığı yakınlaştırıp uzaklaştırarak yorarsın. Yorduktan sonra da daha kolay yakalarsın dedi. Tamam hocam, ben de böyle deneyeyim. Ben sana geriye dönerim dedim. Gece suyun ortasına gelip o kalın misinayı suyun içine bıraktım. Saatler geçti. Oltaya hiçbir şey vurmadı. Gece saat ikiyi gösteriyordu. Takımları toplayıp sudan çıkmaya hazırlanıyordum. Ağaçlar, suyun içi, hatta gökyüzü çok karanlıktı. Etrafımda kimsecikler olmadığı gibi tepedeki yolun kenarındaki direkte lamba yanmıyordu. Küçük oltamı çekerken bir şey takıldı. Bu sefer bir mücadele yoktu. Bir kayaya takılmıştır diye düşünüyordum. Asıldım asıldım gelmedi. Kayığı o tarafa yaklaştırdım. Hemen salın altındaki oltayı son gücümle çekmeye başladım. Mümkün değildi. Suya iyice eğilip feneri derinliklere tuttum. Suyun içinde bir kadın vardı. Afalladım. Bir süre ne yapacağımı bilemedim. O kayığın üzerinde öylece kaldım. Belki de suyun içinde bir ceset vardı. Peki niye suyun yüzeyine çıkmıyordu? Belki de onu öldüren adam ya da adamlar bir zincirle bağlayıp onu suya atmışlardı. Tekrar suya baktım. Bu sefer hiçbir şey göremedim. Belki de suyun bana oynadığı bir oyundu. Gece o kalın misinaya gelenin bununla bir alakası var mıydı? Eğer varsa bu nasıl mümkün olabilirdi? Kız arkadaşımın hayatında başka birisinin olması nedeniyle kafam iyi değildi herhalde. Biraz zaman geçti. Küçük olta takıldığı yerden kurtuldu. Kendimce normal düşünmeye başlıyordum. Suyun içindeki kocaman bir taşı, suyun içinde asılı vaziyette duran bir kız olarak görmüştüm. Takımlarımı toplayıp çadırın oraya gittim. O saatten sonra kalın misinayı bir daha suya atmadım. Akşama doğru üç kişi daha gelmişti göletin etrafına. Karşı kıyıya sıralanmış oturup balık avlıyorlardı. Bir ara yaşadıklarımı onlara anlatmayı düşündüm. Sonra vazgeçtim. Ezanın okunmasından yarım saat kadar önce o üç kişi takımlarını toplayıp oradan uzaklaştılar. Onlar uzaklaştıktan sonra çadırın içine girdim. Biraz uyumuştum. Uykumu aldığımda saat epey ilerlemişti. Ay ışığı hafif hafif dalgalanan göletin içinden yansıyordu. Bir an Zeliha'yı düşündüm. Acaba böyle bir şey yapar mıydı? Yani hayatında başka birisi var mıydı? Efkarlanmıştım. Çadırın önünde olta takımlarını suya atmış, sandalyeye oturup ayaklarımı diğer sandalyeye uzatmıştım.
Sürekli onu düşünüyordum. Bu arada birkaç küçük balık yakaladım. Sonra onları tekrar suya bıraktım. Saatler ilerledikçe yakaladığım balıkların kilosu artıyordu. Bir tane oltayı sudan çekerken karşı kıyıda birinin olduğunu gördüm. Başında tepe lambası vardı. Ay ışığında hareketlerini az çok seçebiliyordum. Adam birden suyun içine düştü. Sanırım yüzme bilmiyordu. Suyun içinde panik halinde çırpınıyordu. Eğer göletin kenarından gitsem oraya varmam çok uzun sürecekti. Yani karşı tarafa ulaşmak için kocaman bir U harfine benzer göleti dolanmam gerekiyordu. Ayrıca göletin kıyıları tehlikeliydi. Bazı yerlerde dik uçurumlar, bazı yerlerde de dikenli çalılar vardı. En mantıklısı suya atlayıp dikine o tarafa yüzmekti. Ancak bu şekilde adamı kurtarma şansım olabilirdi. O soğukta atletimi çıkarıp olabilecek en hızlı şekilde yüzmeye başladım. Hava karanlık olduğundan karşı tarafta çırpınan adamı göremiyordum. Adamın düştüğü yere yaklaştım ama orada hiç kimseyi göremedim. Kıyıya çıktım. Orada balık tutmak için malzemeye benzer bir şey göremedim. Aracımı biraz ilerideki yola park etmiştim. Üşümüştüm. Gidip üstüme bir şeyler giyineyim. Sonra arabayı çalıştırıp ısınayım dedim. Arkama dönüp çadırımın olduğu tarafa bakınca hayretler içinde kaldım. Demin ki suda çırpınan adam benim çadırın orada sandalyeye oturmuştu. Çok korkmuştum. Geride bıraktığım çadır falan umurumda değildi. Bir an önce arabaya ulaşıp köyün olduğu tarafa gitmek istiyordum. Çok iyi hatırlıyorum. Arabayı hafif bir rampada durdurmuştum. Kapıları da iyice kilitlemiştim. El frenini sonuna kadar çekmiş, vitesi de birde bırakmıştım. İşte oraya gelince bir şok daha yaşadım. Sanki birisi içeriye girip el frenini çekmiş, vitesi de oynatmış, aracım karşı taraftaki beton duvara çarpmıştı. Arabanın etrafında bir tur attım. İki farın olduğu yer ve ön cam tamamen kırılmıştı. Alt taraftan sanırsam motor yağı akıyordu. Birkaç kere çalıştırmayı denediysem de olmadı. Üstüme bir şeyler giydim. Suyun kenarındaki çadırı, tüm malzemelerimi, arabayı bırakarak yazlıkçıların olduğu yere çıktım. Telefon çekmeye başlamıştı. Yabancı bir numara arıyordu. Hattımı değiştirdiğimden belki de tanıdık biriydi. Ama çıkaramıyordum numarayı. Açtım. Alo, Hakan sen misin? Zeliha. Hakan, ben çok pişmanım. Şu an neredesin? Yanına geleyim. Bir göletin hemen yanındayım. Tam olarak nerede? Şu köyün altında, bir kilometrelik bir yerde. Tamam, benim dayımın o göletin yakınında bir yazlığı var. Tamam, oraya geliyorum. Bu saatte mi? Evet bu saatte, ne oldu ki? Tamam, tamam ben oraya çıkıyorum dedim.
Telefonda konuşurken ara sıra gölete bakıyordum. Bir tuhaflık gözükmüyordu. Zeliha korkmasın diye yaşadıklarımı anlatmadım. Onun tarif ettiği yazlığa doğru yürümeye başlarken saat biri geçiyordu. Ben oraya varmadan onun oraya gelmesi daha muhtemeldi. İlçeden gölete doğru yapılmış yeni yolu kullanacaktı. O saatte benden daha çabuk ulaşırdı. Ben yürürken telefonda konuştuklarımızı düşünüyordum. Zeliha'nın o saatte ilçeden buraya doğru gelmesi akıl işi değildi. Birkaç yazlıkçı yerlerini geçtim. Hiçbirinin lambası yanmıyordu. Onun tarif ettiği yere daha iki kilometre vardı. Beni aradığı numarayı tekrar aradım. Numara kapalıydı. Galiba yolda telefonu çekmiyordu. Biraz daha yürüdüm. Zeliha'nın tarif ettiği yerde bir evin gece lambası yanıyordu. Bahçenin kenarındaki yola, bahçenin içine baktım ama park edilmiş herhangi bir araba göremedim. Bahçe kapısı açıktı. Ben gelmeden Zeliha yukarı çıkmıştır diye zile bastım. Bir taraftan da pencereye bakıyordum. Üç dakika boyunca zile bastım. Sonra Zeliha orada mısın diye bağırdım. Ses seda yoktu. Evin dış kapısı da kilitli değildi. İç merdivenden ikinci kata çıktım. Belki de Zeliha yukarıdaydı. Bana bir sürpriz hazırlıyordu. Tüm korkuyu unutup tamamen heyecanlanmıştım. Odanın kapısını açtım. Sırtı bana dönük, sandalyeye ters şekilde oturmuş, karşıdaki duvara bakıyordu. Yanına yaklaştım. Omzuna dökülen saçlarını iki elimle tutarak birkaç kere "Zeliha, ben de seni çok özledim" dedim. Hiçbir tepki vermiyordu. Bunu yaşayan bilir. İnsanın çektiği aşk acısı o an yaşadığı tüm korkuların önüne geçebilir. O ana kadar içimde herhangi bir korku yoktu. Ama başından tutam tutam saçları elime gelinceye kadar onun Zeliha olmadığını anladım. Çok korkmuştum. Dönüp yüzüne baksam herhalde orada yere yığılırdım. Pencereden gelen güçlü bir rüzgar o girdiğim kapıyı aynı anda gürültülü bir çarpma sesiyle kapatmıştı. Hiç düşünmeden evin camından aşağıya atladım. Ayağım burkulmuştu. Seke seke merkeze doğru koştum. Kafamda bir sürü soru oluşuyordu. Farklı olayları herhangi birinde bir türlü birleştiremiyordum. Sandalyede oturan kimdi? Beni telefondan arayan kimdi? Sudaki gördüğümle bir bağlantısı var mıydı? O oltaya asılan neydi? Hepsinin belki de ortak cevabı göletin içindeki cesedi saklayan insan dışı kötü bir varlık olmasıydı. Bilemiyorum. Eğer cesedi saklayan gerçekten bir varlık varsa bana bir şey yapmak istiyordu. Yazlıkçıların merkezine doğru koşuyor, sonra yavaşlıyor. O bizim köyde tanıdık olan birilerini arıyordum.
Ya benim telefonum çekmiyor ya da numaram kapalıdır sesi duyuyordum. Gerçi telefonu açsalar ne olacak ki? Onlar gelene kadar başımın çaresine bakmalıydım. Telefonu falan boş verip bakkal dükkanının önüne geçtim. Adam dükkanı tamamen kapatmış. Yani dışarıda ekmek dolabı bile yoktu. O köy tarafından geldiğimiz yolu kullanmak zorundaydım. Vadinin içinde şantiye bulabilirdim. Zaten şantiyede çalışanların çoğunu tanıyordum. Şantiye bulamasam bile vadiyi geçince o köye ulaşır, Ramazan ayı olduğu için açık bir fırın bulabilirdim. Merkezi arkamda bırakarak o tenha ve düz yoldan vadiye doğru koştum. Arkamdan bir şeylerin beni takip ettiğini hissedebiliyordum. Benim olduğum yamaçta, derenin yakınında bir şantiye gördüm. İnşallah şantiyede bir bekçi olur diye dua ediyordum. Şantiyenin yakınındaki kulübe terk edilmişe benziyordu. Ne bir bekçi görebildim, ne de bir köpek sesi duyabildim. Eski bir köprüden karşı tarafa geçtim. Yol bu kısımda genişlemeye, etrafta elma, kavak ağaçları görünmeye başladı. Demek ki köy çok uzağımızda değildi. Şu hafif eğimli yola çıkarsam köye iyice yaklaşmış olacaktım. Yol kenarında o değirmeni gördüm. Değirmenin hemen bitişiğinde bir fırın vardı. Hatırladığım kadarıyla bu değirmen uzun yıllar önce faaliyete kapatılmıştı. Fırın diye bir şey hiçbir zaman olmamıştı. Belki de benim gelmediğim zamanlarda işletmeye açılmıştı. Şimdi her ikisi de kapalı gibi duruyordu. Biraz dinlendim orada. Az ileride derenin kenarında bir baraka vardı. Bu barakadan bir adam çıktı. Sanırım bu fırının sahibiydi. Sevinmiştim. Selamlaştık. Yine de benim o saatte o fırının orada olmam ne kadar tuhafsa adamın bu ıssız yerde fırın açması o kadar tuhaftı. Önce o bana sordu. Kardeş hayırdır, bu vadinin içinde tek başına ne arıyorsun bu saatte diye sorunca, peki sen bu vadinin içinde niye fırın açtın diye sordum. Adamın davranışları tuhaf olduğu gibi cevabı da çok tuhaftı. Dereden misafirlerim gelecek, onları bekliyorum dedi. Bu adam ya ruh hastasıydı ya da korktuğum şeydi. Orada gözlerimi yumdum. İki kulağımı elimle kapatarak bildiğim tüm sureleri okudum. Sesinin şiddeti artarak tekrar sordu. Kardeş, ne oldu, dilini mi yuttun? Konuşsana. Gölette, suyun içinde bir kız gördüm. Nasıl gördün anlatsana. Ölü müydü canlı mıydı bilmiyorum ama bir kız vardı göletin içinde, dedim. Adamın ruh hastası olmadığını anlamaya başladım. Davranışı en azından konuşmaları bir süre sonra normalleşti. Adam ile beraber değişik bir yoldan çadırın oraya gittik. Ama ben yoruluyordum. Adam sürekli hızlı hızlı gidiyordu. Biraz yukarıya çıksam adam bir taşın üzerine oturmuş beni bekliyordu. Sonra hiç yorulmamış gibi tekrar hızla yukarıya çıkıyordu. Yine de kısa bir zamanda gölete gelmiştik.
Ben çadırın yanına oturdum. Adama suyun ortasında gördüğümü söyledim. Yorgunluktan bitmiştim. Adamı takip edemiyordum. Uykuyla uyanıklık arasında adamın göletin üzerinde yürüdüğünü gördüm. Adam dakikalar sonra yanıma tekrar geldi. Sen hayal görmüşsün diyeceğini beklerken bana orada zamanında iki adam bir kızı öldürüp suya attı. Ama bu yıllar önce yöredeki insanlar tarafından rivayet olarak kaldı. Doğru söylediğini biliyorum. O kızı yıllarca suyun içinde saklayan bir varlık vardı. Senin anlayacağın onu öldürenler cesedi saklaması için büyü yapmışlardı. Bu varlık da seni cesetten uzak tutmak için sana bu yaşadıklarını yapmış. Çok şaşırmıştım. Şimdi arkamdan beni takip et, fırına gideceğiz. Sahurdan sonra yola çıkar, jandarmaya durumu anlatırsın dedi. Sahurdan sonra yola çıktım. Ertesi gün karakola gidip göletin içinde bir ceset var diye ifade verdim. İki araçla gölete doğru geliyorduk. Yolda o fırını gördüm. Fakat değirmen vardı, fırın yoktu. Çok şaşırdım yine. Şimdi daha dinç ve daha sağlıklı düşünüyordum. Çok şükür Allah'a büyük bir felaketi o Müslüman insan dışı varlık sayesinde atlatmıştım. Daha önemlisi, biri insanları korkutarak cesedi saklarken diğeri cesedin çıkarılması için benim gibi birini beklemiş. Çadırın yanında oturuyordum. Jandarmalar suyun kenarında araştırma yaparken dalgıçlar da suyun içinde araştırma yapıyordu. Saatler sonra göletin derinliklerinde bir ağırlığa bağlanmış bir kız cesedi çıkarıldı. Anladım ki bütün yaşadıklarım bu kızın kurtulmak istemesiyle bağlantılıydı. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.